Hodbehod Türkiye'den tekrardan merhaba. En çok sorulan modelimizi satışa çıkarttık. Toplamda bin parçadan oluşan el presi inci çakma makinesi karşınızda. Dev paketimizin içerisinde beş farklı boy inci çakım ucu, on, sekiz, altı, beş ve dört milimetre olmak üzere bin parça farklı boy ve renkte inci, bin parça inci çakım iğnesi, bir adet tulumba el presi bulunur. Bu işte yeniyseniz ve boyutları karıştırıyorsanız merak etmeyin. Hodbehod Türkiye olarak göndereceğimiz tüm farklı uçlarda ve farklı inci boyutlarının üzerine kaç milim olduklarını yazıyoruz. Kutuların üzerinde bulunan kağıt yapışkandır, isterseniz çıkarabilirsiniz. Kilitli poşetler ve on beş bölmeli kutular sayesinde inci bölmeli çakım uçlarınızı, incilerinizi ve inci çakım iğnelerinizi rahatlıkla muhafaza edebilirsiniz. Bir çakım testi yapalım. Ben altı milimetre kullanacağım. Siz isterseniz farklı milimlerde de kullanabilirsiniz. Bu yapacağınız projeye ve işe göre değişiklik gösterebilir. Düz olan kısmı alta koyuyorum. Mavi olan kısmı, silikonlu kısmı yukarıya takıyorum. İğnenin ayakları üst tarafa gelecek şekilde yuvaya bırakacağım. altı milimetre bir uç aldım. Bunu da silikonun içine bastıracağım ve silikon bunu tutacak. Hafif bir şekilde koydum. Silikon tutar bunu. Ürünümü üzerine bıraktım. Hafif bir şekilde bastırdım. Çok bastırmıyorum, incim zarar görmesin diye. Arka tarafı bu şekilde. Ön tarafı ise bu şekilde oldu. Bu şekilde farklı görseller oluşturabilirsiniz. Detaylı bilgi ve sipariş için sayfamızı takip edebilirsiniz.